Kardeş bir tane pis var ama.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çok görmem lazım.
Bugün benim çok sevdiğim bir oyun olan Call of Duty
Başlatmadı ki, başlattığım zaman
Mobile'la birlikteyiz. Yanımda gördüğünüz gibi Şef Aytaç nickli, benim kardeşim gibi sevdiğim Aytaç. Karslı Koyan nickli, kardeşim gibi sevdiğim Mustafa, hatta ikisi de kardeşim benim.
Kesin daha çok küfür ederim anlamında.
Bak şimdi <laughs> acaba videoda küfretsek mi küfretmesek mi diye konuşuyorlar. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bugün güzel bir oyun olacak inşallah. Videoyu beğenmenizi, kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederim.
Evet.
Oğlum doğal davranın lan. 2 saattir sizi dinliyorum. Doğal davranabilirsiniz oğlum.
Like atmayı unutmayın.
Hadi hadi başlayalım.
Başlatıyorum.
Hayır.
Başına öyle 4 kişilik gruplarla adam 19 tane kill alıyor lan.
Oğlum ben de öyle oynuyordum normalde.
Yalanlar.
<laughs> Arkadaşlar cidden şaka değil. Ben de öyle oynuyordum. 4 kişilik gruplara karşı tek kişi giriyordum yani. Kendimi daha iyi geliştirebilmek için. Onu hı.
Kardeş sen videoyu alıyorsun herhalde.
Evet.
Gel gel. Bunları gör.
Oğlum doğal davranın lan. Rahat olun valla. Ya ben gayet rahatım. Siz de rahat olun.
<laughs> Oğlum bizden rahatım zaten ha.
Ve aynen öyle işte bu.
Ama böyle sessiz olun. Ahmet.
He.
Doğal mı davranıyorsun? <laughs>
<laughs> Ney?
Doğal mı davranıyorsun?
Aynen kanka, doğal davran.
Bak
Kanka doğal mı davranıyoruz?
Aynen aynen.
Tamam hadi. Başladım.
Kardeş biz direkt gidelim mi buraya?
Ne var ya?
Bana uyar. Çok adam varsa zaten her zamanki gibi direkt kaçış yolunu izliyoruz.
Kardeş evet.
Gelen var mı la, ben görmüyorum.
Agam ayrı ayrı yerlere gidelim ki size alalım.
Aynen öyle. Birinci seviye yelek buldum.
10 numara.
Aynen. Şimdi de üçüncü seviye buldum.
Üçüncü seviyede.
Yalnız sadece yelek işe yaramıyor. Silah lazım. O ne? ICR.
Aytaç yürü git lan. Abi birader gidiyor geliyor de olay.
Oğlum bir de bana tav oldu ya.
O ne lan, ne oluyor?
Yok bir şey yok. O bizimki yer.
7 herhalde. Öldürdü de tek kişi miydi? İki kişi miydi?
Biraz bok ama.
Evet.
Aha bir kişi daha var. Hadi be.
Kardeş ben direkt içeri daldım.
Kimse yoktur büyük ihtimal.
Ben geliyorum aga.
Ben de yakındayım. Bir şey olursa hemen atlarız. Ama fazla kimsenin olduğunu sanmıyorum yani bu tarafta. Çok tatlısın, güzelsin. Şeker miydi baban senin? Öyle miydi la o?
Evet.
Vallahi şekercim mekercim yok. Adamlar.
Oğlum dün oynadığımız maçlar çok güzeldi ya. O ne lan? Hı. Gereksiz. Ya bir AK-117 falan bulursanız söyler misiniz? Fazladan.
Tamam.
Kardeş buldum da ben aldım.
Elimde şu değişik ICR ile gezip duruyorum. Hoşuma gitmiyor bu.
Evet adam var. Adam şuraya takıldı.
Oğlum bol bol adam buluyorsunuz. Hiç hasar alan yok sizden.
Daha benim sayemde adam öldürüyor bizim. Bu 3 numarada. 3 numara lan bu.
KS mi atıyor? O ne lan?
Evet adam var.
Oğlum bu ne?
Adama bak helal olsun.
Hadi nereye gidelim buradan. Burada hiçbir şey kalmadı.
Aynen gidelim. Turuncu parça isteyen var mı?
Gel.
Turuncu parça.
Gel. Efendim kanka.
Kime gel diyorsun dayım lan?
Kardeş Allah'ını seven defansa gelsin.
Ne oldu lan? Adam mı var?
Kanka. Bu helikopteri kim kullanıyor?
Gelin beni de alın. Yok.
Tamam.
Sen kullanıyorsun. Aytaç helikopteri sen kullanıyorsun.
Bir dakika.
Mustafa'yı da alak oğlum, nereye gidiyorsun? <laughs> Mustafa'yı alaktır.
O
<laughs>
pardon. Yanlışlıkla oldu.
Gel kardeşim.
Tamam. Kardeşim. Pardon vallahi kusura bakma gel seni görmedim.
Nereye gidiyoruz?
Ben de bilmiyorum ki. Allah ne verse gidiyorum alana doğru.
Daha gidek mi?
Tak tak tamamdır aldım işaret. Kaldırma ama.
Ama da
Aşağıda adam var lan.
bir bakın adamlar var mı öyle şey yap.
Ama aynen önce yükseltmeye inelim.
Oo beyler bir dakika burada adam var.
Onu kim attı? O şey biri atmış, evet.
Ha bizim zincir attı lan.
Şeyi mi? Zehri mi?
O zehir gazı mı sinir gazı mı ne? Sabahtan beri onun elindeydi.
Bu ne lan? Hebera. Ne yapıyoruz? Buradan yürüyerek mi gidek?
Adam helikopter üstü aldı.
Yavaş kalsın bak.
Yavaş
Yavaş kalsın.
Kim sürüyor helikopteri?
Drop yapalım gel. Bizim adam.
Drop yapalım da görüyor mu acaba drop'u?
İşaretledim ama.
Yere inince hatırlatın da bende turuncu bir tane parça var, onu vereyim birinize.
Ne parçası?
Kaydırıcı var. Kaydırıcı modifikasyonu var.
O da suda lan.
Bir lan.
Oğlum helikopteri suya sokacak ha, dur. Yok edici var. Aha koşucu var. Onu alın. Gel birinize de şey atıp. Kim aldı o koşucuyu?
Ben aldım abi koşucuyu.
Tamam gel Mustafa.
Aga ben kullanmıyorum ya, atma bana.
Oğlum al lan, al fazla.
Yok kardeş, benim şeyler parçalı ya. Motivasyonu.
Emin misin?
Evet.
İyi aldım o zaman. Aha adam var.
Yavaş lan yavaş.
Bu nasıl bir silah ya? AK-117 falan var mı ya onda? Aha valla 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 var. Oh.
Adrenalin olmayan var mı?
Ben yok ya.
Galiba bende de yok.
Ver.
Bende de yok. Alırız oğlum, bir yerden alırız.
Alırız ya.
Alırız bir yerden.
Allah razı olsun.
Adam.
Hadi sen bakalım aga.
Yok. Oğlum bir kalmış alan.
73 kişi mi var bu alanda 73 kişi mi var?
Çatışma çıktı. Aynen.
Çüş.
Evet aga.
Valla sağlam oynamamız lazım. Yoksa sakata gideriz. Bence helikopteri bırakalım ya. Şu drop'a gidelim de senin indireceğin yere ben. Ne oluyor lan? Atlayın şu drop'a gidelim alınmadıysa.
İndim aga.
Alınmış lan.
Alındı bile Ahmet. Geri bas, geri bas, geri bas.
Tepeye inek mi? Aynı yere mi döneyim, tepeye mi inelim?
Aynı yere dön ya.
Tamam.
Bizi gafil avladı. Ayranımızı dökerler bizi burada.
<laughs> Ayranımız dökülürse ne olur?
Tatlı olaylar yaşanır.
<laughs>
Kırmızı olan var mı?
Neyi, kırmızı nokta mı?
Eyvallah bende var.
Ben hologram kullanıyorum ya. Sağ ol, teşekkür ederim yine de. Sadece bir arktik bulursanız mor yeşil fark etmez. Alabilirim.
Bende iki var aga da.
Ben de format var vallahi.
İnip şu evleri gezsem mi diye bir düşünmüyor değilim de. Ben bir aşağı ineyim.
Tamam abi, ben çatıdayım.
Hop.
Ayıp olun da.
Aynen ayık olalım. Bombayı kim attı lan? Bir bomba geldi.
Yok Mustafa şey attı.
Biri var.
Tuzak kedi attı da.
Biri var, geliyor. Geliyor arka tarafta. Aşağıda.
Üst tarafta.
Aşağıda. Benim bu tarafta. Aha. Sizin orada mı?
Yo.
Çatıştı biri sıkıyordu, ateşi diyor.
Ne var abi?
Yedi mi? Ben görmedim yan tarafta öldürdüğünü.
Loot orada.
O adammış. Hadi be, bir artik ver ya.
Bu ne oğlum?
Adamlar buraya dolmaya başlayacaklar.
Aga ben bir drop'a gidip geleceğim.
Dikkat et de. Onun
Benim parçalıyor lan.
yedim la yerden silah almaya çalışıyordum. Bir anda çıktı karşıma ibne.
Aga tepeye çık, bence tepe daha iyi.
En mantıklısı aynı.
Beyler fazladan kırmızı noktası olan var mı?
Neyi?
Aga hologram bunlarda.
Fazladan kırmızı noktası.
Yok dayım la.
Yok bende.
Bakayım mı evlere?
Bulursanız bana öneri bulursanız alır mısınız?
Dur bakayım. Bakayım da şey yapayım dur. Ne var? Ne oluyor dur. Sakin ol. 150 mermi yeter şu an. 3x var. Eko var. Şu evin çatısında olma ihtimali var mı? Lan çık. Muraseme var.
Orası hemen onun yanı.
Lay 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 lay. Aha. Tam mermiye ihtiyacımız yok artık. Burada yok. Şu kutuda varsa vardır.
Attı onu.
Aytaç holograf var.
O da olur aga.
Tamam. Sen neredesin? Geliyorum.
Geliyorum aga şimdi sizin yanınıza doğru.
Yo yo gelme gelme, geliyoruz o tarafa. Ya da zaten burası alanmış, bu tarafa gel. Oğlum nereye gidiyorsun daha? Aytaç adamlar geldiler. Şeye çıkıyorlar tepeye. Birini yedim.
Tamamdır aga.
Şu evin içine girdi Aytaç, şu evin.
İşaret alayım. Şöyle mi?
Üst kata mı çıktı o?
Yok yok, içine girdi.
Dur la dur la dur la dur. Aha burada. Ana.
Aga üst katta bir.
Öldüm ya. Öldüm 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 öldüm.
Ben de öldüm aga.
Tuzağa öldüm ya. Tuzağa öldüm. Adam tuzak oynuyormuş. Hiç görünmedi de. Kim var?
Aga o evin içinde sağlam bir tane oyuncu var Mustafa.
Üst katta.
Atladı aga şimdi üst kattan. Ahmet de beni alabilirsin.
Geliyor. Mustafa geliyor. Aytaç'ı aldın mı? İki kişi var Mustafa, dikkat et. Kaçman lazım. Geliyorlar. Ay.
Hemen adrenalin bas, kaç oradan.
Ah, iki kere oturdu kanka, o yaşamaz büyük ihtimal. Hadi hadi hadi. Helal be.
Aga bir tane daha adrenalin bas.
Kanka bir daha otur, bir daha oturdun galiba.
O beni kenara.
O dur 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 oğlum dur.
Aga oturma şuna. Nasıl oynuyor Mustafa?
Mustafa onu patlatsana.
Sık, aga sana sıksana şu şeye. Kaleye.
Bak aşağıda adam. Bak bak bak. Koşuyor orada, sürünüyor.
Aga sürünüyor, sık ona. Sık ona be. Abi sesimiz gitmiyor mu buna?
Mustafa?
Efendim kanka.
Ha, tamam.
Oğlum bizi duymuyor mu?
Oğlum sesiniz geliyor. La oğlum duyuyorum, siz beni heyecana sokuyorsunuz lan.
Oğlum heyecan.
Oğlum tele neden sıkmıyorsun? Geçtiğin telden bir tane geçiyorsun.
O gitti galiba ya. İki kere mi oturma hakkım var ona? Galiba öyle bir şeydi. Mustafa dayan, 17 15 saniyeye geliyoruz.
Süresi dolunca.
Zaten burada saklanıyorum ben siz gelene kadar.
Tamam aga sen bizi tam yani senin yanındaki eve gireceğim ben hemen.
Lootumu alırsam ben güzel olur.
Zaten 30 saniye var. Direkt hemen alırsın.
1 0 aynen loot'u alıp koşarız direkt. Aytaç atla.
Hayır oğlum, burada adamlar var.
Adamlar var evet. Birisi tam altımda şu an. Bakayım. Nerede la o? Palyaço var galiba birinde ya.
Eve gelin. Oğlum bu eve gelsenize.
Aa, adamlar karşıdalar. Gidiyorlar.
Oğlum şu eve gitsenize, lootlarınız orada.
Ben aldım lootumu.
Ben de aldım aga kutumu.
Adamlar karşıdan gidiyorlardı bak, dikkat edin. Tam benim baktığım yörüngede, bir dakika.
İşaret.
Şu taraftan gidiyorlardı. Bu taraftan.
Aga burada turuncu M4 var. Almak isteyen.
Alırım. Alan yoksa. Bizim 3 numara almazsa almış bile. Ama ben M4 alırım.
Ben de var aga.
Dur dur dur. M4 şurada benim vardı şeyde. Ben onu alayım. Tamamdır.
Tek numara şu tepede adamlar var, dikkat edin.
Adamlar tepede olabilir aynen. Çünkü bu yörüngede gittiler.
Arkadan da var.
Ya da taşın arkasında da olabilirler bak.
Aga adamlar tepede.
Tepedeler mi? Görüntü yok.
Aynen bir tanesini
Gördüm.
parçaladım aga.
Birisi de o tarafta. Vurdum bir tane kafasına. Kalkarsa yedim onu. Mustafa yedi onu da.
Ben parçaladım.
Aynen tamam, oydu benim vurduğumda. Başka bir airborne indi. Kim indirdi onu? Bizim 3 numara indirmiş.
Bizim adam.
Aa.
Bu adamlardan biri de bu tarafta büyük ihtimal. Ben musallatı bastım, basmasaydım keşke.
Oğlum bu adamlar yukarıdan sıkıyor. Gelin lan buraya.
Adam yukarıda mı?
Ha, benim buradan bir yerden sıkıyor piç.
Geliyorum.
Nerede la? Bizim 3 numara birini yedi.
Tamam aga, biz yedik onu.
Daha 2 kişi daha var ama. Yok, bir kişi var. Bir kişi kalmış. Aha, helal. Oğlum bu el ben doğru düzgün kill alamadım ya.
Ben de öyle sen her defa öldüm.
2 kill aldım ben. Bizim 3 numara bayağı kill almış.